Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <laughs> Uzun zamandır görüşemiyoruz. Öyle yani. Bugün Cyclops oynayacağım. Güzel bir maç geldi. Kostümü de denemek istiyordum. Biraz geç olacak videosu ama gameplay'den telafi ederiz diye düşünüyorum. Ya karşıdaki ikili bu arada güçlü bir ikili. Xavier ve Kaja düşürmesi normal şartlarda yani bir tık zor. Xavier geri oynuyor. Kaja da erken oyunun krallarından. Yalnız şuna şöyle. Güzel, çok iyi dayak attık. Mid içeceğim ben. Asmo görüşüyor zaten. Bu aralar video atmamamın sebebi bu sınavlar mınavlar. Biraz doluyum yani. Vaktim zamanım yok. Anca anca artık müsait olabildik. Onu şöyle bir çakallayabilir miyiz bilmiyorum. Asmo çakallarsa çok iyi olur. Fazlasına ben girmeyeceğim.
The crust is the finest eating establishment ever established for eating.
Şöyle biraz. Bayağı bir Cyclops spamledim bu arada. Çakal gibi oynadığımı düşünüyorum. Umarım <laughs> bu maçta oynayabilirim.
Need it. I don't need it.
Moskova karşı
Who's up for some
bir flash denemesi yapabilirim şimdi. Selamünaleyküm kardeşim. <laughs> Şu Hero'yu oynadığımda gerçekten çok eğleniyorum. Bu aralar buna sardım. Biliyorsunuz her zaman bir Hero'ya sarıyorum. Base'im bozulacak diye bir an korktum. Şu anda kendi metamda bu hero var. İşler de iyi gidiyor yani genel olarak. İndiriyorum aşağı. Bu hero'nun gücü ilk itemden sonra açılıyor ama o ilk iteme kadar ölmemeniz lazım ve pozisyon bilgisi bir tık önemli bu hero'da. Eğer doğru pozisyon almazsanız öttürüyorlar. Burada mesela flash'ım yok. Şöyle yalandan vuruyor. Gelmedi demesinler. <laughs> Kolay gelsin size orada. Ben gelmiyorum.
That's scary. No more fooling around. I gotta get
Arkadaşlar bu arada video like atarsanız sevinirim. Bayağıdır atmıyoruz ya. Ya bir süre algoritma yine yerlerde olacak. Ama en azından like'larla biraz biraz telafi edebiliyoruz. Öyle. Size kalmış, hatırlatmış olayım. Üst taraftaki arkadaşa biraz çakallık yapmak istiyorum esasında ama arkadan kapatırlar mı bizi? Kapatırlarsa flash'ım da yok. Bunu da alsam olur.
That's scary.
Onu alacaktım esasında da düşmedi. Şöyle. Ben gidiyorum. Bana geliyor bak bak. <laughs> Yeniden girebilirim. Skill setim döndü. Ölür mü? Öldü bu da ölmedi. Okey, gayet iyi. Vah sarışınlar benim middeki minyonlarıma çökmese iyiydi, öldü. Güzel, bu maç bayağı can yakacağım, öne geçeceğim. Erken oyunda birkaç kill alınca canavar gibi. Ormanda denemedim ama şimdi. Ormanda da bir ara denerim. Bir ara videosunu atmıştım ormanda. Ama ormanda düşürülebiliyor. Bu Kaja var ya, beni öttürürdü normal şartlarda.
Scary. Look what
Tamam, gücüm şu an açıldı. Kimse var mı?
I away.
<laughs> Tek amacım sinir bozmak ya. Çok eğleniyorum şunu oynarken. Yalnız bu fight biraz zor. Saklana saklana vuracağım. Flash atabilir belki, bilemiyorum. Aha. <laughs> Çok iyi timing'de. Bunu da keser miyim?
Away.
Yani bu kadar oldu. İyi çalmadı. Çalamadı daha doğrusu. Ling'e bir şey yapabilir miyiz? Yani benden çıkmayacak gibi, hatta öldü. Ling'in öne geçmesi bizim için problem mi? Bence değil ya. Ling'e karşı kendimi savunabilirim. Cyclops Flash mı? La Cyclops benim. <laughs> Benim flash infomu ne yapacaksın kardeşim? <laughs> Cyclops benim.
Stops as long as we have our imagination.
Ben sizdenim. Okey, NT deriz. Kanka bura benim için sıkıntı aslında. Şöyle. Acil gitmem lazım. Ölmüş olabilir miyim? Güzel beni kurtardı da. Öldüm. Aa, çaldım da, tamam, okey. <laughs> Biraz şöyle çalar mıyım diye ayak süründürdüm. Çaldım. Güzel, takıma gold verdik. Mid kule düşmediği sürece <laughs> Asmo'nun biraz sanırım sinirleri bozulmuş. Mid kule düşmesin lütfen.
I'm back from my break. Any orders?
Rahat rahat gank atamam eğer düşerse.
Geliyorum kanki. Katakulli yapabilir miyiz? Biraz zor galiba hocam.
Out the way.
Kostümü de bence çok sinir bozucu yapmışlar. Sinir bozucu olması da hoşuma gidiyor. Rakip diyor ki şu tipe bak diyor. Attığı demece bak diyor. Baba kaçar. Ling öldü mü? Öldü mü? Öbür tarafa gitti. Ben öldüm. Hayırlı uğurlu olsun. İşte dediğim muhabbet buydu. Konuma önem vermek lazım. <laughs> Vaz sarışınlar orta koridorumuzu açıyor. Tebrik ederiz. Harbiden bu arada Alfa'da birader senin karşındaki adam geliyor yani bizi kesiyor. Sen ne yapıyorsun? Zaten XP'de Alfa oynamasından şüphelenmem lazımdı bence. Aha canı az. Ulti atmayacağım. Sıra şeyde Moskova'da. Al bakayım. Güzel.
It's not about winning, it's about fun.
Aha. Lan oğlum onu da alaydım çok iyiydi. Lapu Lapu biraz nerflü. Ultisi geç dönüyor ama hala oynanabilir ve güzel durumda bence. ADC'lerde biraz amblem seti sistemi değişti. Onların da çekerim videosunu. Yakaladık bu sefer. Güzel hocam. Aslında aşağıyı da şey yapabiliriz. Ama midde minyonum var.
The way.
Minyon her şeyden önemlidir evlat. Bunu asla unutma. Ben üstüm içsem. Çünkü üst çok free. Belki Moskov gelir.
First bun, then patty.
Ling'i de keserim. Birebir de. Şu an side'e inmekten hiç korkmuyorum. Buff'ı falan da yok gelirse eğer. Lapu'yu kesemem. Lapu biraz beni üzer.
No more fooling around. I gotta get back to work.
İt hocam it. Kaja'nın ultisi yok. Moskov burada. Moskov ben aslında yoğum. Güzel Ling'in ultisini aldım. Aha. Bir adım hatası geldi ama cezalandıramadık. Bu Dilek Feneri'nin nerf'ü de beni üzdü ya. Bu hero'nun en yakışan item'ı o.
Güzel. Ha, öldü bu da. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Sen de gel. <laughs> Normalde bu adı nedir ya item'ın? Şunu kesebilecek miyim? Ben ne diyordum? Normalde bu lollipop item'ı çıkmıyorum ben. Siz anlarsınız. Ben o itemlara direkt ismiyle değil böyle. Takıyorum bir şeyler, o şekilde söylüyorum. Biraz tanklık gerekiyor. Çok fazla beni düşürebilirler birden. Konsantre enerjiyle beraber birleşince ölmüyor. Adam nereye gitti? Gitti bir yerlere, bulamayacağız onu.
First fun, then chalky, followed by ketchup, mustard, pickles, onions, lettuce, cheese, tomatoes, and
Biri gelse alanıma Akai direkt yamultacak. Ama o kişi lapı lapı değil. Lapı lapıyı düşürmek. Düşürürüz de karşılığında kayıp veririz. Ne yaptın lan, ölme. Vay be, Kaja yanlışlıkla adamlarını falan kestirdi ulti attığı için. Tebrik ediyorum Kaja'yı. Athena'yı almış. Ama bence Cyclops'a karşı Athena soru işareti. Öldü lapı lapı. Güzel. Ama buradan finish gelebilir ya bu maça. Ama minyon yokmuş. Aa. <laughs> Oğlum ne bu böyle ya? Gel sen de. Ölmedi. NT deriz kardeşim buna biz. Gel lan buraya Moskov. Adam base'in içinde.
Pek adalet tercih etmiyorum da bu hero'ya. Maç lazım. Şunu ben alsam iyice fazla vururum. Büyü nüfuzu falan. Teşekkür ederim. Lord'a gerek kalacak sanırım. Normalde etmemek lazım da işte biz şimdi makarasındayız. Nice. O da öldü. Bitti bu arada bu maç. Nice. Sen de gel. Sen de öldün. <laughs> Tam bir çakalım ha. Güzel. Arkadaşlar ilk maçımız bu şekilde. İzleyip desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki maç yine Cyclops oynayacağım. Bu hero'nun hakkını bu videoda vermeye çalışacağım. Diğer maçta görüşürüz. Hoşçakalın. Neden efsaneyim diye de sorgulamayın. İşlerim vardı, oynamıyordum. Hain bir çalı pususundan merhaba arkadaşlar. Karşımızda Gus var. Ama bilmiyor ki biz tehlikeyiz. O kadar da gidemem. Kolay gelsin. Midi itelim. Bu Akai Cyclops yapıyoruz biz. Öldü mü Gus? Ha, sen öldün. Kime niyet kime kısmet. Daha midi kaybettiğimiz maç olmadı. Sonra şey demeyin, senin ligin efsane kardeş. Tabii ki de kazanacağım. Yanımdaki adam 100 yıldız. 100 olmasa da 80 falan var. Güzel. Nice. <laughs> Tam bir otistiyiz ama kaçtı ya. Aha. Midi itip geleceğim. Beni burada bekle. Geri geleceğim. Babayla zor yarışırlar. Aynen öyle kankam. Sen bir koş bakayım nasıl koşuyorsun. Buralarda yakalayabiliriz onu. Çalmış la. <laughs> İkimiz de otistik gibiyiz. Ben bir 4 alıp geliyorum. Biraz bekleyin. Birazcık işim var. Güzel, bottan iyi haberler geldi. Of of. Yamuldu, ölmeyecek sanırım da. Yamuldu fight dışı direkt. Vayne naber? Buff'ım varmış kardeşim. Doğru mudur?
Lazman. Çok önde kalmadı mı bu Lazman? Güzel. Gus özel hareketini yaptı. Ben de ona yapabilir miyim? Yaptın mı? Güzel. Nasıl emojim? Çok sinir bozucu değil mi? Bu kahramana tam yakıştı. Bir de skill atınca emoji atıyormuş gibi.
Biraz bekle.
Ya beklemeyeceğim. <laughs> Balıklarını yemeyeyim diye flash'a girdim de. Asma korur herhalde burayı ya. Bruno gel bakayım.
Ulti hazır değil.
Gelen giden yok sanki ya. Gus orada bana bir katakulli planlıyor. Geri döndü. Güzel itemim bitti. Onu görmediğimi falan mı sanıyor? Deve kuşu gibi. Ölmüş olabilir miyim? Güzel. Kardeşim beni korudu. Güzel. Bahaneye de geleceğim. İyi, gerek kalmadı. Yav neyse, no problem. Allah bilir kime kayacaktı. Cyclops niye vurmuyorsun mu diyecekti. Bruno öldün sen kanka. Güle güle. <laughs> Oynayın, bayağı eğlenceli bu arada ya. Çekin yanına da bir YK'yı. Gerçekten broken bence. Trio için. Tam lavuk ikilisi. Alice'i keser miyim acaba? Lazman. 0661. Aynı ben gibi ha. Neyse o da alsın. Onun da hakkıdır kill almak. Saldır botu mu iteyim? Ya gel. Allah. Vallahi ölüyordum ha. Birader sen gel, adamı kestik. Kaplumbağa şekli. Ben niye bırakıyorsun oraya da Gus'a? Gus? Olmadı mı ya? Neyse. Ultisi dönecek şu an. Diyor ki ben o Cyclops'u keserim diyor. Şu an ultisi var. <laughs> Aha tamam öldü o. Ölmedi mi lan yoksa çok uzağa gitti. İyi güzel. Kaçar mı ya? Babadan kaçmaz.
Güzel bir oyun gelir mi buraya? Nice. Ona da oynarım. Ölür mü bu? Güzel. İşte bizim sevdiğimiz hareketler bunlar. Öldüm la. Ölmedim, hasarı yok. Çok tankım ben. Tipime bak ya. Nerede fenerim? Gelsin buraya. Biraz dip kalmayalım. Yetişemeyeceğim galiba. Aa, yetiştim derken asist alamadım. Öldüm. Ya abi Gus. Orada bana taşlaştır atman her şeyi bozdu ya. Neyse arada olur. Bu nazarlık diyelim buna da. Bence girmeyin. Paveos. Bruno da oradan free açmasa. Eskiden Bruno çok güçlüydü arkadaşlar. Özellikle İlham'la beraber ben yanlış hatırlamıyorsam 150 maçta %94 falan bir kazanma oranı yaptıydım. O civar. Daha kimse oynamıyordu o zaman. Çok eğlenceliydi. Çekiyordum yanına da bir tane support'u. Hiçbir şekilde ölmüyordu. Güzel, benim hanım mahvetti orayı. Bruno'ya geliyorum. Kesmeyin, kesmeyin, kesmeyin. Beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekle. Yetişemiyorum. Çok uzak kalıyor. Alice ne yapıyor? Lavuk gibi. Geldim banaya. <laughs> Benden büyük lavuk yok bu el bu arada. Şu tipime bak.
Çok güzel vuruyor ya. Tam böyle tankların da counter'ı biliyor musunuz? Sürekli skill attığı için sen öldün. <laughs> Bana vuran pişman çıkıyor. Gel Alice. Adam akıllanmış sanırım. Alice. Pane sen de olursun. Yarı can atıyorsun. Topları daha yemedi bile. Ben burada takılacağım. Yalnız bana öyle hareket yapma. Belki de bir flash atarım görürsün gününü. Olur öyle şeyler. Çok uzaklar. O kadar fazla uzaklar ki vuramıyorum. Eğer çok öndeysem alıyorum kutsal kristal arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buna da oynayacağım. Gusa yetişemedik ama Lazman öldü. Bruno ölür mü? Adamı korumaya çalışıyorum. Güzel koruduk da ben kaldım la, ben kaldım. Beni unuttunuz. Bane'yi de keseriz. Nasıl kesemedin? Ölür müyüm? Tamam iyi. İş başındayım. Bir Blue'yu hak ettim bence. Şu tipime bak ya. Beni bir yakalasalar var ya, parçalamak istiyorlar beni. O hissiyatı aldım. Bir red alayım. Öyle tam 10 numara 5 yıldız yolunda gitsin işimiz. Oo. Tamam, bitti bu maç. Bu iş burada biter.
Minyonlar daha çıkmayacak. Az kaldı ama. Bu misilleme biraz bozuyor benim işi. Onun da hakkından geldik ama. Güzel. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. İzleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bruno da biraz bok yoluna gitti ama.